Kayseri Büyükşehir Belediye Meclisi toplandı. Başkan Memduh Büyükkılıç'ın başkanlığında toplanan mecliste kırk iki gündem maddesi görüşülerek karara bağlandı. iki bin yirmi yılının son meclis toplantısıydı. yirmi dört asıl on sekiz ek gündem maddesi görüşüldü. Kadir Has Kongre ve Kültür Merkezi'nde koronavirüs tedbirleri kapsamında meclis toplantısı yapıldı.
Söz konusu. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on altı.
Mehmet Rifat Hisarcıklıoğlu isminin uygun görülerek cadde ve cadde veya bulvara verilmesi talebi hususunda hazırlanan.
Sevgili seyirciler, Kayseri Büyükşehir Belediye Meclisi'nde C H P'li Özgür Özel ile Başkan Büyükkılıç arasında yaşanan ekmek cümleleri, ekmek konuşması, tartışması demeyelim ama ekmekle ilgili sözler zam tartışmalarını da beraberinde getirdi. Kent ekmeğe zam yolda sevgili seyirciler. Çünkü bakın neler yaşandı mecliste.
Şirketlerine söz gelmişken bir e, burada söz hakkı rica ediyorum.
Buyurun.
Ee, başkanım, halk ekmek şubelerinde genelde yirmi otuz kişi e, sıra oluyor ve ekmek bulunmuyor. Ben birkaç defa almayı denedim ama hiç kalmıyor. Birinci söyleyeceğim şey bu. Yani onlara niye yeterli miktarda ekmek verilmiyor? Vatandaş ne zaman gitsek ciddi bir sıra halinde ve alacak ekmek bulamıyor. Birinci sorum bu.
Onların bir kısmı bilet kuyruğu.
Yo yo, halk ekmekte ben de ekmek almayı denedim, alamıyorum bir türlü.
Yok yok, halk ekmekte bilet de satılıyor da onun için diyorum, evet.
Yani e, oraya bir güçlendirme lazım zannediyorum belediye şirketimize.
Şimdi e, güçlendirme değil de fiyat ayarlaması gerekiyor. Çünkü öbür tarafta yeni fiyat ayarlaması yapıldı.
Yalnız ekmek de bulunmuyor başkanım.
Ay, biz her zamanki miktarda çıkarıyoruz. Öbür tarafın fiyatı artıp bu taraf aşağıda kalınca buraya yoğunlaşma oldu.
Valla ben o zaman boş... Şimdi e, şöyle, e, ben o zaman başkanım çekeyim, yani ekmek yok çoğunda.
Arz talep.